Gel bana, buyurun gelin test edin. Ben bunu dedim. Evet, yani gerçekten el atması lazım. Şimdi devlet eğer ona el atmasa biz bundan da iple iki önce çıkarıyorum. Kendim de örnek çiftçiyim. Bu konuda giden valilerden ve önceki valilerden ödül almışım. Şey olmuş. Hem yağday ne Cüneyt? Yana. Cüneyt. Yağday mı? Erzurum, Kars, Ağrı, Van, Bitlis, Trabzon, bu, bu Erzincan, bu çevre illerine Sivas'a kadar mal veriyoruz. Ondan sonra e, Azerbaycan, Rusya, Gürcistan komşu olan devletlere gönderiyoruz. Bu konuda hasatımız bu sene çok güzel. Şimdi bir dönümde ortalama altı yedi ton alıyoruz. O da bu sene çok güzel verimi var. Verimi çok harika. Karpuzumuz da doğal zaten, organik. Bu konuda da pazarda inşallah başlamışız. Yaklaşık on günde hasat ediyoruz. Peki. Kırmızı. Ey aslanım be.